Şimdi indirgenmiş basınç ve indirgenmiş sıcaklık dediğimiz arkadaşlar, bu mükemmel gaz denkleminde sıkıştırabilme çarpanını elde edebilmemiz için kullandığımız parametreler. Bir de tabii indirgenmiş basınç ifademiz de var. Bakın bu VR ifadesi de V gerçek, gerçek özgül hacim bölü RT kritik bölü P kritik. Zaten baktığımızda PV eşittir RT ifadesinden ne yapmış oluyor? Bu da gelmiş oluyor arkadaşlar. Bakın burada bu Z sıkıştırılabilme çarpanının diyagramı da arkadaşlar. Bakın tablolarda bakayım. Değil. Değil. Tablolarda olması gerekiyordu. Heh, evet. Evet arkadaşlar, bakın sıkıştırılabilirlik çarpanı da diyagramlarda bakın indirgenmiş basınç ve indirgenmiş sıcaklığa göre sıkıştırılabilirlik faktörü bu şekilde diyagramlar kullanarak elde edilebiliyor. Bakın burada da formülleri de var. P R eşittir P bölü P kritik, T R eşittir T bölü T kritik. Bu neye işimize yarıyor bizim? Eğer mükemmel gaz denklemine sapma varsa verilen bir maddede veyahut da gazda, burada arkadaşlar bu Z çarpanını kullanıyoruz. Kritik nokta yakınlarında gazlar mükemmel gaz davranışından uzaklaşmış olur. Az önce söylemiş gibi şuralar mükemmel gaz ve düşük basınçtaki yerler mükemmel gaz ifadesine yakın olan kısımlar. Şimdi diğer hal denklemleri dediğimiz arkadaşlar, maddelerin basınç, sıcaklık ve hacim ilişkilerinde daha geniş sınırlar içerisinde herhangi bir kısıtlama olmadan ifade eden hal denklemleri gerek duyulabilir. Van der Waals hal denklemi dediğimiz mükemmel gaz hal denkleminde göz önüne alınmayan iki etkiyi daha hesaba katarak mükemmel gaz denklemini daha iyiye iyileştirmeye amaçlanmıştı. Bunlar molekülleri birbirine çeken kuvvetler ve kapladığı hacim arkadaşlar. Bakın burada A ve B çarpanlarını veyahut da parametrelerinin içeriğini görmüş oluyoruz. Bu da yine bir hal denklemi arkadaşlar gazlar için.
Bir diğer hal denklemi Beattie-Bridgman hal denklemi arkadaşlar. Bunlar da yine dediğim gibi değişik maddeler için tablo verilmiştir. Hal denklemi 0.8 rho kritik dereceye kadar olan yoğunluklar için oldukça hassas sonuçlar verir. Burada rho CR dediği kritik yoğunluk herhalde. Bu kritik yoğunluk. Burada da arkadaşlar Benedict ve hal denklemi. Bunlar hep hal denklemlerinin farklı ifadelerle kullanılan, bakın farklı mesela iki sabit sınırlı aralıklarında hassas sonuç verir. Beattie-Bridgman 5 sabit ve kritik 0.8 rho kritik değerleri için oldukça hassas sonuçlar verir. Diğer denklemlerde kullanılır ama sonuç olarak bizim en fazla kullandığımız hal denklemi arkadaşlar ideal gaz denkleminin kullanımı bizim en çok kullandığımız. Bakın burada evet, farklı gazlarda farklı prosesler için kullanılan farklı denklemler de mevcut. Hal değişimlerinde sabit basınçta veyahut da basınç hacim değişiminin sabit olduğu hal değişimleri, bunlar arkadaşlar ideal gaz denklemine uyan hal değişimleridir. Evet, bizim diğer hal denklemleri, evet, konumuz buraya kadar arkadaşlar. Anlamadığınız bir kısım varsa tablo okuma